Merhaba arkadaşlar, kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları, alım sonuçlarını anında sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, Adalet Bakanlığı'nın YouTube üzerinden kura çekimi vardı. Bu çekimle ilgili tüm ayrıntıları sizlerle paylaştık. Şimdi ise arkadaşlar asil ve yedek kazananlarımız belli oldu. Şu anda sistemde yoğunluk olduğu için sonuçlarınızı görüntüleyemeyebilirsiniz. Belirli bir süre geçtikten sonra sistem kendine gelecektir ve sonucunuzu görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Kura sonucunda asil kazanan, yedek kazanan arkadaşlarımız var. Nihai listede adımız gerçekleştirilmişti. Kura sonucunda da adımız çıktı. Şimdi ise arkadaşlar sözlü mülakatlar gerçekleştirilecek. Belirli tarihler içerisinde yapmanız gereken iş ve işlemler var. Ben bu konular hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Biliyorsunuz ki bizler süreç içerisinde dinamiyiz. Tüm ayrıntılarıyla sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz. Formları nasıl doldurabiliriz? Takıldığımız noktalarda elimizden geldiğince yorumlarınızı gördükçe sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu videomuzda da kura sonucu olumlu olan arkadaşlarımızın belirli tarihler içerisinde yapması gereken iş ve işlemlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncesinde lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü bizler kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları, alım sonuçlarını anında sizlerle paylaşarak ilgili alanlarda bilgi sahibi olmanızı sağlıyoruz. Duyurumuza baktığımız zaman arkadaşlar, başvuru yapan arkadaşlarımız arasından açık iş sayısının 4 katı asıl ve aynı sayıda yedek aday belirlendi. Bu süreçte belge teslimi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Asıl ve yedek adaylardan istenilen belgeleri Mart'ın 18'inden itibaren 24 Mart'a kadar sınavı yapacak olan Adalet Komisyonu başkanlıklarına bizzat teslim etmeniz gerekecek arkadaşlar. Ben yedek kazandım, bu belgeleri teslim etmem gerekiyor mu? Evet arkadaşlar, teslim etmelisiniz. Çünkü asil kazanan aday eğer belirtilen tarihler içerisinde işlemlerini yapmazsa hak size geçecektir arkadaşlar. Burası önemli bir noktadır ve çevrenizde başvuru yapıp sonucu yedek olan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın. Bizler belgelerimizi elden teslim ediyoruz. Kesinlikle posta ya da mail yoluyla teslim etmeyeceğiz arkadaşlar. Peki belirtilen tarihler içerisinde hangi belgeleri komisyona teslim etmemiz gerekiyor? Bu konu hakkında bilgi verelim. Baktığımız zaman arkadaşlar, kimlik bilgileriniz, adli sicil durumunuzu e-devletten çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Sağlık durumu, erkek adaylar için askerlik durumunu gösterir belge, iletişim bilgileri için beyan formu. Bu formlara arkadaşlar Adalet Bakanlığı'nın web sayfasından ulaşacağız. Fakat şu anda sistemde yoğunluk olduğu için bizler sayfaya ulaşamıyoruz. Sayfaya ulaştığım anda formları nasıl dolduracağız, nerelere dikkat etmemiz gerekiyor, bu konular hakkında sizlere bilgi vereceğim. Mezuniyetinizi gösterir öğrenim belgesinin onaylı suretini teslim etmeniz gerekecek arkadaşlar. Teslim edilen belgeler incelendikten sonra belirlenen şartları taşıdığı tespit edilen ve sözlü sınava girmeye hak kazanan adayların sözlü sınav yerleri Adalet Bakanlığı tarafından ilan edilecek. İlan edildiği anda bizler kanalımızdan duyurumuzu yapacağız arkadaşlar.
Takipte kalmanız sizler için yeterli olacaktır. Söylemiş olduğum gibi bizler tüm duyuruları anında sizlerle paylaşıyoruz. Bu alanda iddialıyız arkadaşlar. Sözlü sınavda başvurduğunuz hizmet alanına ilişkin mesleki bilgi ve beceriler ile yetkinlikleriniz ölçülmeye çalışacak. Tereddüt etmeyin arkadaşlar. Sözlü sınavlarda da gerekli bilgilendirmeleri sizlere yapacağım. Sınavdan başarılı olabilmeniz için 100 tam puan üzerinden 60 puan almış olmanız gerekiyor. Ve son olarak arkadaşlar ne kadar maaş alacaksınız? Bu konu hakkında bilgi verelim. Baktığımız zaman asgari ücretin %10 fazlasının verileceği duyurulmuştu. Asgari ücrete baktığımız zaman 2825 TL olarak hesaplanmaktadır. %10 eklediğimiz zaman en az 3107 TL maaş alacaksınız arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da takip edebilirsiniz. Çünkü bazen YouTube bildirimleri göndermiyor. Oralarda da anlık paylaşım yaparak sizleri ilgilendiren konularda bilgi sahibi olmanızı sağlıyoruz arkadaşlar. Umarım sonucunuz olumludur. İnşallah mülakattan sonra da net sonuçlar açıklandığı an kanalımızdan duyurumuzu yaparız. Atandığınızın haberini bizlerle paylaşırsınız ve bizler de mutluluğunuza ortak oluruz. Hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Atanamayan arkadaşlarımız üzülmesinler çünkü alımlar devam etmekte. Biz tüm alımları kanalımızdan, web sayfamızdan paylaşıyoruz arkadaşlar. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.